Mahir Tekin 57 yaşında. Birden fazla rahatsızlık yaşıyordu. Bitkisel ürünlerden bir süre kullanan Mahir Bey sağlığına kavuştu.
Midemde ülser, hemoroid, dizlerimde aşınma vardı. Prostatım vardı, safra kesemde çalışmama vardı. Çok şikayetlerim vardı, ağrılarım vardı. Yanma, ekşime midede vardı. Böyle sanki boğazıma oklava sokmuşum, böyle duruyorsun. Prostat çift çatal oluyordu. Dizlerim kardeşim hiç yol yürüyemezdim. İşi bıraktım. Aşırma vardı, ağrı yapıyordu. Özellikle merdiven hiç çıkamazdım. Hiç. Yürüyemiyordum, çalışamıyordum. Bu hazımsızlık yapıyor bana. Safra kesesi mideme gerekli şeyi vermiyor. Dolayısıyla hazmetmem çok zor oluyor benim. Koşa koşa gezmem gerekiyor hazmetmek için. Yani yanıyordu böyle. Kabızlık oluyordu öyle yani. Bir sürü ilaçlar içtim. Tıbbi ilaçlar içtim. Çok ilaçlar içtim. Çok. Ama istediğim neticeyi hiç alamadım. Şifalı bitkileri 17 aydan beri kullanıyorum. Faydasını da çok gördüm. Bütün organlarım rahatladı. Şikayet ettiğim hepsi aşağı yukarı rahatladı. %75 gibi rahatladı. Ürünleri kullandıktan sonra bütün şikayetlerim azaldı. Rahatladım. İyiyim.